Kanalımdan herkese merhaba. Bugün Alman usulü cheesecake tarifim var. Buyurun tarife geçelim. 100 gram oda sıcaklığında tereyağı, 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 tane yumurta, 1,5 su bardağı un, 1 paket vanilin ve 1 çay kaşığı kabartma tozu ekleyip yoğurdum. Eğer gerekirse un ilave edebilirsiniz. Hamur ele yapışmayan yumuşak kıvamda olacak. Kelepçeli kek kalıbının tabanına yağlı kağıt koydum. Hamuru kalıbın tabanına ve kenarlarına yaydım. Cheesecake'in harcını hazırlayıncaya kadar kalıbı buzdolabında beklettim. Harcı için 4 tane yumurtayı, 1 su bardağı toz şekeri ve 1 paket vanilini karıştırma kabına alıp iyice çırptım. 1 kilo kuark, kuark yerine süzme yoğurt ve labneyi karıştırarak kullanabilirsiniz. 1 su bardağı sıvı krema, 1 limon kabuğu rendesi, yarım limon suyu ve 2 paket vanilyalı puding ekleyip çırptım. Harcı kalıba döktüm. Önceden ısıtılmış fırında 160 derecede alt üst ayarda 1 saat pişirdim. Cheesecake'in pişerken çatlamaması için fırın tabanına ısıya dayanıklı bir kabın içinde su koydum. Cheesecake piştikten sonra fırının kapağını aralayıp cheesecake'i fırının içinde 1 saat bıraktım. Daha sonra buzdolabına alıp bir gece beklettim. Ertesi gün cheesecake'i kalıptan çıkardım, dilimleyip servis yaptım. Tam kıvamında çok lezzetli bir cheesecake oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yeni tariflerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.